Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Five Nights at Freddy's'e başlıyoruz. Şimdi bütün Freddy oyunlarını görüyorsunuz. Birden başlayacağız. Ben bütün öbür oyunlara da yani nasıl oynanıyor, yani oyunun ana mantığına baktım ve şu var ki biz bir tane güvenlik görevlisiyiz.
Abi ben
Bir tane yerde, hemen orada lütfen dokunma. Evet. Bir dakika. Evet. Ve beni ilk ikinci oyununa girdi. Şöyle yaptı. 6. geceye sokabiliyor ve son Continue'da Night 5 yazıyordu. Ama ben New Game'den başladım ama hala 6. geceden devam edebiliyoruz onda. Zaten Continue'e gerek yok. Daha ilk gecemizden. Evet, pizza. Freddy'nin pizzası. Elinde fener mi var herhalde? Aynen, fener var. Ben çıngırağa benzettim onu. Böyle sallıyor yani. Evet. Bu böyle vakti 11'de mi ne? 49 dakikalık burada enerjimiz var. 49 dakikalık bir video çektim satrançla Lichess'ten.
bunu açamıyoruz.
Açmayacağım. La çalma ya arkadaşım. Evet, şimdi bizim manyaklar burada yine. Evet. Alıştık bunlara. Şimdi şu bizim perdeli yer nere? Buraya bakacağız galiba. Sorry. Evet. Şimdi neredeler? Nerede bizimkiler? Evet, üçü de hepsi yerlerinde, çık. Evet. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Hiçbir şey yapmadığımda gidiyor yine power left. O zaman bir şey yapalım. Bakalım. Hepsi yerinde. Evet. Buradakiler neyse. Evet. Yemek masası. Hepsi yerlerinde peki. Tamam, güzel. Peki o zaman ne yapıyoruz? Tamam. Anladım. Oyunu anladım. Evet. Şimdi biz bunun manyakları izleyeceğiz. Hadi bismillah. Bir dakika. Ne? Ha. Maske partisi mi var burada? Nere bura arkadaşım? Neredeyim ben? Beni nereye attınız? İlk gece kolay galiba. Yani beni saldırmayacaklar galiba. Şimdi bir bakalım ama hiç gelmez. Gelirler. Gelirler gebertirler işte. O yüzden her tarafa iyice bakmamız gerek. Yani olmasa da %1 olsa da gelirler öldürürler şansımıza. Şimdi nerede? You biziz. Peki. Tamam.
Bir de neden sınırsız değil diye sorarsanız iş yerinden gidiyormuş yani. Şimdi bildiğiniz bir şey varsa bana yazın. Artık bakmıyoruz. Birkaç taktik aldık tabi. Ama artık bakmıyoruz. Artık yorumlarla. Bu videoyu izlerlerse taktik verebilecek birkaç kişiyi biliyorum ama. Hadi bismillah. Selam Freddy. Orada Laronoya ile resim çekinmişsin. Bizimkiler devre dışı. Teşekkürler. Şurada galiba bakın. Şurada galiba bir olay var. Foxy mi var burada? Fox bizim tilkicik geldiğinde ne yapacağız? Saat 2 oldu. Evet. Saat 2 oldu. Ne? Birisi gitmiş. Ne? Nerede? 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 Öğrenmem gerek yerini. Nerede o bizim manyak? Buraya B'ye mi geldi? Yok. 5 ve 5. Kan 5 yok. Yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Kör noktalar var. La geliyor. Burada değil. Geliyor. Sadece birisi mi devrede? Evet, birisi devrede. Nerede, burada mı? Evet, burada. Gördüğünüz gibi karşımızda. Tamam. Rahatız. Kaçtaydı o? Kaç? Ne? 2A mı? Solda. Solda. Solda kapa. Gelecek. Solda. Sol taraftan geliyor. Kamera giderse işimiz bitti. Bir dakika. Yok. Burada mı? Hala burada. Burada. X hala X. Bir hareketlilik yok. Nasıl dayanacağız biz kardeşim? Daha 3 saatimiz var. Burada var mı? Bir A'da yok hala devrede başka. Bizim bunu gözetlememiz gerek ama.
Nasıl yetecek bizim power left'imiz? Biterse kapıları da kapatamayacağız. Kapıyı kapatmak da ona bağlı. Bir aya bak. Hala devrede yok. Tamam. Şu anlık hiçbiri devrede yok. Bir tanesi geliyor. Burada değil. Nerede nerede? Hala burada. Bir adamı. Hepsi evet. İki A'daki hala duruyor. 4 olmadı ki saat. Bak yok. Gitti mi? Nerede? Orada. Bir dakika, orada değil mi o? Burada. Solda. Kapat. Peki. Nerede o zaman? Burada. Şuraya bak. Burada. Çok fazla kullandım. Nerede? Nereye gitti ya? Dayanamaz ki. Power left bitecek. Şu kapıyı açayım mı? Açtım. Kimse yok. Ha, daha ilk geceden böyle oldu. Gitti mi? Bir dakika. Kapat. Burada. Tamam tamam, burada burada burada.
Ne açmıyorsun?
Aha. Larona'ya da devrede. Larona'ya da devrede.
Anne açmıyorsun kapıyı.
Açamam çünkü biz ya Eymen Arda da yanımda.
O var çünkü onu hiç mi açmıyorsun?
Manyaklar yok. Şimdilik power left'imiz idare eder mi? Bir şey soracağım. Sen gider misin? Sen gitmiyorsun ama İla. Ya ben nasıl yeteceğim sana power left'i? Ben bunları görmezsem ölürüm. Kapatamam kapıyı. Git artık. Gitti. Şükür. Nerede şimdi? Burada mı? Yok. Şükürler olsun gitti ya.
Şurada mı? Oh, yok. Yok, nerede o? Power left. Nerede o? Kapat. Hayır hayır, ışık o power left. Işığı kapat. Aç aç kapat. Yok. Power left 1. Bitti, power left bitti.
Kaya düştü.
Power left bitti, saat 6 oldu. Çok şanslıyız. Power left bitti. Yok.
Yakaladım mı?
Yok. İkinci gece yok. Bir videoluk bu kadar. Bakalım mı? İkinci gece de sapıtırlar bunlar. Neyse. Neyse, öğrendik oyunu ya. Ama idare etmek çok zor. Power left falan. Çünkü hepsine bakarken herhalde böyle, bakın böyle duracak. Ama dururken de gidiyor power left. Ama daha nadir olarak gidiyor. Bakın bunu yaptığımda direkt alacak. Hemen azalacak. Şimdi yani power left öyle daha çok gider. Şimdi şöyle bakacağız. Ama her zaman da yanlara bakmayacağız. Çünkü bakın baktığımızda gidiyor. Yani power kullanış şeyi var. Ona göre kullanacağız. Bakın şurayı 2 tutmaya çalışacağız. 2 ya da 3 de sarı geçtiği anda bitecek. Bir de ben korku videolarıyla geçiyor bu kanal şu anlık. Freddy de güzel çekelim dedim. Evet bakın hareket etmiş mi? Bir tane manyak etmiş. Tamam. Psikopatlar herhalde bunlar. 2 de bir. Bitti. Bitti bitti bitti. Bonnie mi geçti? Bonnie. Bonnie Bonnie. Bonnie harekette. Bonnie devrede. Hayırlı uğurlu olsun. Burada mısın Bonnie? Yok. İyi Bonnie git. Git oynamayacağız. Bak oynamam Bonnie gelirsen. Çıkarım. Hala çok korkunç olduğunu düşünüyorum. Ama bakışını burada. Burada değil. Ama burada değil. Nerede za? Kamera gitti. Şimdi ben kapatıyorum. Olmaz. Öbür videoda görüşmek üzere. Buna 2 like gelirse devam ederim. Şimdilik yani. Görüşürüz. Hoşçakalın.